Oyunlar ve sanal dünya içerisinde oyun oynamak özellikle ülkemizde birçok insan için maalesef boşa kürek çekmekten ya da boşa zaman kaybetmekten başka bir şey olarak görülmüyor. Maalesef ama bu böyle. Her ne kadar son yıllarda bu düşünce algısı yavaş yavaş kırılmış olup farklı oyun ve etkinlikler çevresindeki kesinlikle böyle değil.
Lan bir açacaksınız gidecek.
Bir araya gelerek aynı ortak zevkleri paylaşabilen insanlar yurdumuzdaki oyunlara değer veren kitlenin bir nebze hala var olduğunu ama hala oyun sektörüyle ilgili birçok şeyin de oldukça taze olduğunu gösterir nitelikte. 70'li, 80'li yıllar hatta 90'lı jenerasyonların çocukları bizler, yaşıtlarımız ile büyüklerimiz evlerimizde Atari oyunları,
Evinize koşun, Atari ile coşun.
Televizyon oyunu Atari Türkiye'de. Koşun, oynayın, eğlenin. Rakiplerinize ve kompütere meydan okuyun. Bilgisayar çağına hazırlanın. Nefes kesen yarışlar, uzay savaşları, bitmeyen heyecan Atari'de. Her eve, her televizyona bir Atari.
Atari.
mahalle aralarında ise yakan top, saklambaç, misket gibi oyunlar ile vakit geçirir. Akşamları da genel olarak Yeşilçam filmleri izler, çaylarımızı hüpürdetir, ortamımızda muhabbetimizi ederdik. Bir nesil ki Kemal Sunal, Kartal Tibet, Ediz Hun, Şener Şen, Emel Sayın ve dahası birçok önemli ismin filmleriyle büyüdü. Oynadığı oyunlardan aldığı keyif kadar keyif aldı belki birçoğumuz bu Yeşilçam filmlerinden. Yeri geldi neşesi, yeri geldi hüznü, yeri geldi abartısı bile oldu bunların. Ama her şekilde kabul gördü ve bilinçaltımıza yer. Tabi yılların bizi değiştirip geliştirdiği gibi teknolojiyi de değiştirmesi ve geliştirmesiyle eski dönemin popüler kültür oyunları ve filmleri arka planda kaldı. Hatta maalesef unutuldu.
Artık her evde bir sinema olacak.
Mottosuna benzer bir motto ile artık her evde bir oyun konsolu olacak mottosuyla yola çıkan firmalar ki biliyorsunuz işte Sony, Microsoft, Nintendo vesaire, oyuncuları kendi oyun konsolları etrafında toparlamak adına yeni oyun konsollarını piyasaya sürüyor ve bu oyun konsollarını da çıkardıkları oyunlar ile pekiştiriyorlardı. Her yıl Amerika'da Haziran ayında düzenlenerek oyuncuların bayramı misali bir havaya bürünmüş olan E3 fuarında yeni oyunlar, yeni teknolojiler duyuruluyor ve insanlar bu duyurular ile birlikte hem heyecanlanıp hem de oyun oynayacakları oyun konsolunun tercihini yapabiliyorlardı. Ki hala da bu böyle. Her ne kadar son yılki E3 çok keyifli olmasa da. İşte bu videomuzun ana konusu da tam bu noktada kendine yer buluyor. Oyun dünyasında bazı oyunlar vardır. Sizi oynadığınız karakteri önce ısındırır, ardından o karakteri benimsemenizi sağlar ve daha sonra da o karakterin adeta çok sevdiğiniz birine dönüşmesine imkan verir. Buna örnek vermek gerekirse Ubisoft'un ünlü oyun serisi Assassin's Creed baş karakterlerinden Ezio Auditore örnek verilebilir. İlk defa Assassin's Creed 2'de karşımıza çıkan Doğumuna şahit olduğumuz, hatta kordonunu kestiğimiz karakterin mahalledeki haşere çocuk günlerinden tutun da babasından kendisine miras kalan kutsal görevi yerine getirmek ve bu uğurda yaptıkları ile şekillenen hayatı adeta onun dillere destan bir karaktere dönüşmesine, hatta ona laf atıldığında klavye delikanlılarının bile sinirlendiği ve herkesin gönlünde taht kurmuş isimlerden birine dönüşmesini sağlamıştı. Bunu anlatarak değinmek istediğim nokta aslında tam olarak şu. Evet, millet olarak biz rekabeti çok seviyoruz. Örnek vermek gerekirse yaptığımız halı saha maçlarında rekabeti çok seviyoruz. Tuttuğumuz takımın iyi olduğu spor dalında yaptığımız müsabakalar içerisindeki rekabeti çok seviyoruz. Oyun oynarken daha çok oyuncuyu geçmek, daha çok oyuncuyu vurmak istiyoruz. İşte bu yüzden rekabeti her türde, her yerde çok seviyoruz. İşte bu rekabetin yanı sıra bize anlattığı hikayeler ve karakterler ile de kendini sevdirmeyi başarmış oyunlar var. Evet, inanması belki güç. Hani en azından rekabeti seven insanların için inanması belki güç ama bu tarz oyunlar var. Özellikle PlayStation markası içerisinde bulunduğumuz bu oyun jenerasyonunda kendine özel oyunları ile biz oyunculara birçok farklı karakteri ve bu karakterlerin akılda kalıcı hikayelerini anlattı, yaşatmayı başardı. Bunlardan özellikle bir tanesi var ki insanlara oyun konsolu aldıracak kadar kaliteliydi. Bahsettiğim oyun 2013 yılında biz oyuncular ile buluşan ana karakterleri Joel ve Ellie'nin enfeksiyonlu bir dünyada hayatta kalma mücadelesini anlatan Last of Us'tı. Peki Last of Us'ı bu kadar iyi yapan neydi? Yıllarca Resident Evil'da zombilerle baş etmiş, Silent Hill kasabasının gizemli, sisli sokaklarında yaratıklarla mücadele etmiş ve çıtayı çok yükseklere çıkarmış olan bizler için o dönemde çıkan sıradan zombi temalı ya da enfeksiyonlu bir dünyada hayatta kalma kurgusundan kendisini kendine özgün bir biçimde sıyırmayı başarmış olmasıyla sevdirdi bize kendini Last of Us. Yaşayan bir takım duygulara sahip olan, sevincini, üzüntüsünü hissedebildiğiniz, kısacası bir insanın sahip olduğu, onu insan yapan birçok özelliğe sahip karakterleriyle sevdirdi Last of Us kendini bizlere. Hikaye Joel, 12 yaşındaki kızı Sarah ile birlikte Texas'ta yaşayan bir babadır. Doğum gününün ilk saatlerinde Cordyceps cinsi mantarın sebep olduğu ve bulaştığı kişileri birkaç saat içerisinde mutasyon geçirterek insan öldüren yaratıklara çeviren bu hastalığın yayılmasıyla başlar. Joel, kardeşi Tommy ve kızı Sarah ile birlikte oluşan bu kaos ortamından kaçmaya çalışırken maalesef ki Sarah bir asker tarafından vurulur ve Joel'un kolları arasında hayatını kaybeder.
Please don't.
Oh no.
Sarah. Move your hands, baby. I know, baby, I know. God. Listen to me. I know this hurts, baby. You're gonna be okay, baby. Stay with me. All right, I'm gonna pick you up. I know, baby. I know it hurts. Come on, baby, please. I know, baby. I know. Sarah. Baby.
Don't do this to me, baby. Don't do this to me, baby. Come on. No. No. No, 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 no. Please. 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 Please don't. Please.
Oyun giriş, gelişme ve sonuç bakımından 3 parçaya ayrılmış bir kompozisyon gibi düşünülecek olursa, girişiyle oyuncuları hem telaşlandıran, hem şaşırtan hem de üzen bir başlangıç yapmayı başarmış. Ardından gelişme kısmında karakterler ve yaşadıklarını tam olarak oyuncuya aktarmış, sonuç kısmında da tüm olan olayları düzgün bir şekilde toparlayıp finalize etmiş olması ile şahane bir kompozisyon olmuş diyebiliriz. Kartal Tibet misali bakışları ve sertliğiyle yeri geldiğinde otoriter, yeri geldiğinde babacan olmayı başarmış Joel ile sorduğu sorularla yaptığı hareketleriyle Yeşilçam'ın adeta yumurcağından, Ayşeciğinden farksız kalmış Ellie'nin mükemmel uyumu, oyunda bu karakterlerin oyuncular tarafından adeta baba kız misali sevilmesini olanak sağlamış ve Joel'sız Ellie, Ellie'siz Joel olmaz diyaloglarının ortaya çıkmasına sebep vermiştir. Yepyeni bir hikaye, yepyeni bir oyun, yepyeni karakterleriyle bu kadar sevilen bir iş ortaya çıkarmış olan Naughty Dog firması hem birçok ödülün sahibi olmuş hem de yalnızca oyun sektöründe kalmayıp dizilere, filmlere ilham olmuş bir projeye imza atmıştır. 226 ödülle tüm zamanların en çok ödül almış oyunu olma unvanını elinde bulunduran Bethesda yapımı Elder Scrolls 5 Skyrim'in bu rekorunda aldığı 231 farklı ödülle kırmayı başarmış ve yepyeni bir rekora imza atmıştır Last of Us sevgili dostlarım.
Bye bye, dude.
2018 yılında, yani çıkışından tam 5 yıl sonra hali hazırda hem PlayStation 3 hem de PlayStation 4'e çıkış yapmış olan Last of Us'ın satış rakamları açıklandığında oyunun toplamda 17 milyon adet sattığını tüm dünyaya duyurmuştu Naughty Dog. PlayStation 3 ve PlayStation 4 platformları baz alındığında, yani kısıtlı bir platforma çıkarak bu kadar fazla satış yapmayı başaran bir oyun olmasıyla akıllarda kalmayı başarmıştı Last of Us. Bu kadar ünü, bu kadar oyunun iyi olduğunu duyan insanların da PlayStation 3 döneminde PlayStation 3, PlayStation 4 döneminde de bir PlayStation 4 oyun konsolunu aldığını varsayarsak, sırf bu oyunu almak için sıralara girdiğini, bu konsolları aldığını düşünürsek, Sony'nin son yıllarda yaptırdığı en iyi işlerden birisi oldu diyebiliriz Last of Us için. Sony ve Naughty Dog muhtemelen 2020 yılında çıkışını yapacak olan serinin ikinci oyunu Last of Us Part 2 ile, yani ikinci kısım ile yine birçok ödüle imza atacak. Yine birçok başarıya imza atacak. Yine konsol satışlarını büyük ölçüde etkileyecek yapım için her şeyin yolunda gitmesi ve inşallah hem Türkçe altyazılı hem de Türkçe dublajlı çıkması dileğiyle diyor ve videoyu burada noktalıyorum. İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Sizlerin de yorumları oldukça değerli. Bu yüzden yorumlarınızı paylaşmayı ihmal etmeyin.
No, this is a sacrifice lamb.
Baba, bilgisayar bana lazım.
Gel gel oynayalım.
Ama dersim var.
Ders, ders, ders. Notların iyi. Yabancı dili de söktü. Bu evde hiç mi oyun oynanmayacak?
Sırası gelince baba.
Atari bilgisayar. Sınavda, yabancı dilde, oyunda.